Hmm, gelirse Ekim'e, gelmezse de aralığın sonuna kadar.
Ben gelmesini istiyorum. Bitse de gitsek. <laughs> Modundayım. Kovsun kıyamet gelsin.
Yani bence yazın Dünyanın sonu gelse daha iyi olur sıcaklarda. Daha hoş olur. yirmi bir Aralık hoşuma gitmedi.
Anladım. Çok teşekkürler.
Parti istiyorum o gün. Öyle yap- ölmek istiyorum öleceksek, tamam.
Ya gerçekten hiçbir fikrim yok ama hani Maya takvimini tam olarak incelemediğimiz için gelebilir, gelmeyebilir bilmiyoruz. Göktaşı düşecek diyorlarmış, haberimiz de yok ama gelmese daha iyi olur herhalde. Daha yaşayacak, görecek çok şeyimiz var. Genciz, güzeliz. Eğlenmeye bakacağız artık.
Hani e, şu şekilde düşünülse eğer hani e, doğayı çok tahrip ediyoruz, o yüzden hani yaklaşıyoruz, sona doğru yaklaşıyoruz şeklinde bir şeyler olmuş olsaydı evet hani mantıklı gelebilirdi. Ama işte yarın öleceğiz, yarın mahvolacağız gibi şeyler söylemek bence aptalca.
Ee, şimdilik e, Mayalarda o takvimde şudur açıklanan, yani dünyanın sonu gelmeyecek, sadece bir döngü bitecek, yeni bir döngü başlayacak, odur. Bu nedir? Daha prim sağlansın diye, Mayalarda daha fazla turist çekilsin diye oluşturulmuş bir şeydir.
Dünyanın sonu ama bence anın tadını yaşamalıyız. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Carpe diem diyorum.
Benim düşüncem şu an yoktu. yirmi bir Aralık'ta dünyanın sonu mu geldi? Öyle bir şey mi var? Geçen sene değil miydi o?
Hayallerim var. Onlar için daha çok vaktim var. Bir şeyler yapmam lazım. yirmi bir Aralık çok erken.
Ne zaman gelecekmiş? yirmi Aralık'ta mı? Şimdi. Ha, bir ay sonra. Ay çok çabuk olmaz öyle şey. Atıyorlar. Hurafe bunlar. Hurafe, inanmayın.
Bir saniyede ölüp gideceğiz abi. Bir anda. Anlamayacağız bile. Bence öyle.
yirmi bir Aralık iki bin on ikiye her ne kadar saçma deseler de bir nebze doğru olabilir. Çünkü dünyanın sonu, küfretmek serbest mi? <laughs> Tamam, dünyanın sonu kötüye gidiyor. Aa, dünya yani sonu gelecek diyorlar ama tam ee, anlatılan son aslında herkesin düşündüğü son değil. Herkesin düşündüğü son işte bilmem ne mağmalar patlayacak, dünya yıkılacak, öyle değil. İnsanlar psikolojik bunalıma girecekler ve giriyorlar.
Bunun belirli bir bilimsel kanıtı var mıdır?
Ya işte sen ne düşünüyorsun?
Böyle bir şey olacağına inanmıyorum maalesef. Yani henüz bir, bir bilimsel buluşlar bunu ispatlamadı. Bu yüzden katılmıyorum bu görüşe.
Doğum günüm beş Aralık'ta olduğu için problem yok. Gelebilir. beş Aralık'tan önce olmasın yeter.
Şimdi bak, sonu gelecek ama bunu şöyle düşünüyorum. Mesela buzul çağı geldi. Önceki çağ bitti. Şimdi de belki böyle bir şey olacaktır.
Parti yapacağız. <laughs> Buyurun gelin yani.
Bu konuya çok fazla inanmıyorum çünkü e, saçma olduğunu düşünüyorum.
Ben inanıyorum açıkçası. Maya takvimin sonu. Ama şöyle yani dünyanın sonu değil de hani yeni bir başlangıç olarak görüyorum. Hani insanlığın uyanışı falan hesabı. Bir de buradan dünyaya seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, Illuminati'ye ayık olalım.
Kıyametin ne zaman geleceği belli değil. Göreceğiz. Göreceğiz. Hepimiz göreceğiz. yirmi iki Aralık'ta ben selam söylerim hepinize.
Yıl hangi yıl diyorlar? iki bin on iki mi diyorlar? Ama biz şimdi iki bin on sekizdeymişiz.
Onu bilemedim abi.
Vatikan'ın açıklaması var, Papalığın açıklaması var. İsa'nın doğumunu e, altı yıl geç hesap etmişler. Bu içinde bulunduğumuz yıl iki bin on sekizmiş. Geçti, atlattık. Sakın. Açıklama var bu yönde. Ben uydurmuyorum. Ma- magazin bilgisi. Hiç geçmiş olsun. Yok öyle bir şey.
Ne gelecekmiş?
Dünyanın sonu.
Ben başımın çaresine bakarım usta. Herkes doğru, ben yanlış. Ben bakarım dalgama.
Alakası yok. Bence alakası yok yani. Ben öyle bir şey tanımıyorum da <laughs> gelmez de yani. Allah bilir.
Ya ben zaten her günümü yarın ölecekmiş gibi yaşadığım için hani benim açımdan bir problem yok. Gelmesine bir sakınca yok. Böyle olmayanlar düşünsün. Tamam.
Onu ben bilemem amca, Allah bilir. <laughs>
Hiç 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 saçma sapan bir şey. Uyduruk. Kim uydurduysa. Hep öyle diyorlar.
yirmi bir Aralık şöyle olumlu tarafından bakmak lazım ilk önce. Kıyamet yarın da kopabilirdi. yirmi bir Aralık'a daha çok var. Görmediğimiz şeyleri o vakte kadar görebiliriz. Bu yüzden güzel bir şey bu benim için.
Benim yaşayacağım en azından güzel şeyler olduğuna inanıyorum. Siz de yaşayabilirsiniz tabii bunları. Diyelim ki e, koptu, yapacak bir şey yok. O gün biz de ifte kopacağız. E, sizleri de bekliyoruz bu arada. Ondan sonracığıma ko- kopacağız yani. Kıyamet kop- kopmasa da biz kopacağız. Öyle.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ciddi misin? İlk kez sizden duydum. Gerçekten böyle bir şey var mı?
Var.
Arkadaşlar gitmem gerekiyor.
Abi!